Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yerli imkanlarla üretmiş olduğumuz Türkiye'deki ilk lazer güdümlü füze olan Cirit füzesini tanıtacağım. Cirit füzesi yetmiş milimetre çapında olan yüzde yüz yerli bir füzedir. Bu füze bir buçuk ila sekiz kilometre arasındaki uzaklıkta bulunan bütün araçları tam isabet bir şekilde bütün gücüyle vurur. Bu füzede zırh delici, yangın çıkarıcı ve antipersonel harp başlığı kullanılmıştır. Bu füze çoğunlukla helikopterlerde kara hedeflerine yönelik kullanılmaktadır. Ama ayrıca farklı kara araçlarında da kullanılır. Füzeyi ateşlemeden önce helikopterdeki cihazdan veya karadaki herhangi bir askerin bu cihazla füzenin gidilmesini istedikleri yönü belirlemesi gerekmektedir. Füzenin gideceği yeri belirledikten sonra füze ateşlenmektedir. Bu füzenin gideceği bölgeyi tam isabet vurmasından bir şüpheniz olmasın. Cirit füzesi, Türk roket ve füze üreticisi olan Roketsan tarafından üretilmiştir. iki bin on yılında ise seri üretime geçmiştir. Cirit, dumanı azaltılmış, yakıtlı ve duyarsız mühimmat özelliğine sahiptir. Şimdi füzenin deneme atışlarını izleyelim. Şimdi aynı görüntüyü bir de ağır çekimde izleyelim.
Noğaydıñ qayğı sansız kününde, Batırlar uyıqlamağan tününde, Yüreklerin köterip, soğuşlarğa küç bergen, Köpti körgen.
Gördüğünüz gibi füze bütün gücüyle vurup büyük bir patlama yapmıştır.
Soğuşlarğa küç bergen, Köpti körgen dombıra.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmiştir. Size bir şey öğretebildiysem ne mutlu bana. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.